Hakem Abdülkadir Bitici'nin düdüğüyle karşılaşma Çaykur Rizespor'un vuruşuyla başlıyor. Atiba'nın pası ile topla buluşan Adem Ljajić'in ceza sahası dışı kaleyi cepheden gören bir açıdan çektiği şutta kaleci Gökhan Akkan topu güçlükle çeliyor. Sağ kanatta Rachid Ghezzal'ın pası ile topu önünde bulan Gökhan Töre, ceza sahası içi sağ çarpazından sol ayağıyla şutunu çekiyor ama Gökhan Akkan bu şutta da gole izin vermiyor. Sağ kanattan kazanılan köşe vuruşunda, Rachid Ghezzal ortasını ön direğe doğru yapıyor ve Çaykur Rizespor savunması topu tehlikeli bölge dışına uzaklaştırıyor. Gökhan Töre'nin pası ile ceza yayı civarında topla buluşan Adem Ljajić, rakibinden sıyrıldıktan sonra şutunu çekiyor ama meşin yuvarlak kalenin üstünden farklı şekilde out'a çıkıyor. Beşiktaş, Kevin N'Koudou'nun golüyle bir sıfır öne geçiyor. Sağ kanatta rakiplerinden şık bir şekilde sıyrılan Rachid Ghezzal out çizgisine kadar indikten sonra topu altı pas önüne doğru çeviriyor ve müsait pozisyonda bulunan Georges Kevin Nkoudou'yu rahat şekilde meşin yuvarlağı ağlara gönderiyor. Beşiktaş Adem Ljajić ile ikinci golü buluyor ama V A R incelemesi sonucunda gol öncesinde Gökhan Töre'nin pozisyonu için ofsayt kararı çıkıyor ve gol iptal oluyor. Kazanılan serbest vuruş sonrasında, ceza sahası içinde topu önünde bulan Erik Sabo için ofsayt bayrağı kalkıyor. Rachid Ghezzal'ın Çaykur Rizespor yarı sahasında Erik Sabo'ya yaptığı müdahale sonrasında hakem Abdülkadir Bitic'in faul düdüğünü çalıyor. Kısa verkaçlar sonrasında Adem Ljajić'in ceza sahası çizgisi üzerinden çektiği şutta top kalenin üzerinden out'a çıkıyor. Beşiktaş bir önemli fırsattan daha yararlanamıyor. Çaykur Rizespor yarı sahasında kaptırılan topta Adem Ljajić pasını Rachid Ghezzal'a veriyor. Rachid Ghezzal ceza sahası dışında kaleyi iyi bir açıdan gören noktadan şutunu çekiyor ama top kalenin yanından out'a çıkıyor. Fernando Boldrin'in ceza sahası dışından çektiği şutta top Beşiktaş savunmasından sekip kornere çıkıyor. Beşiktaş'ta Adem Ljajić itirazlarından dolayı sarı kart gören isim oluyor. Fernando Boldrin'in Atiba'ya Çaykur Rizespor yarı sahası sol kanat taç çizgisine yakın bir noktadan yaptığı müdahale için Abdülkadir Bitic'in faul düdüğünü çalıyor. Beşiktaş, Atiba'nın golüyle farkı ikiye çıkarıyor ama V A R incelemesi sonunda gol öncesinde Vida'nın elle oynaması gerekçesiyle Beşiktaş'ın bulduğu gol geçersiz sayılıyor. Hakem Abdülkadir Bitic'in, mücadelenin ilk yarısını bitiren düdüğü çalıyor. Beşiktaş maçın devre arasında soyunma odasına bir ila sıfırlık üstünlükle giden taraf oluyor. Abdülkadir Bitici'nin düdüğü ile karşılaşmanın ikinci yarısı Beşiktaşlı futbolcuların santrasıyla başlıyor. Çaykur Rizespor ikinci yarıya iki oyuncu değişikliği ile birden başlıyor. Abdullah Durak ve Mykola Morozyuk oyuna giren isimler olurken, Konrad Michalak ve Fabricio Baiano saha kenarına gelen futbolcular oluyor. Gökhan Töre rakiplerinden sıyrılarak topla ilerledikten sonra, ceza sahası yayı civarından şutunu çekiyor ve kaleci Gökhan Akkan sağına gelen topa güzel bir şekilde uzanarak gole izin vermiyor.
Çaykur Rizespor ceza sahası içinde oluşan karambol sonrasında Adem Ljajić'in aşırtma şut denemesinde top out'a çıkıyor.
Beşiktaş,
Gökhan Töre'nin golüyle farkı ikiye çıkarıyor.
Wellington'un
Uzun pasıyla sağ kanatta topla buluşan Gökhan Töre rakibinden sıyrıldıktan sonra ceza sahasına giriyor. Ceza sahası sağ çaprazından şık bir vuruş yapan Gökhan Töre, meşin yuvarlağı kaleci Gökhan'ın sağından ağlarla buluşturuyor. Golde asisti yap isim Wellington oluyor. Çaykur Rizespor, Loic Remy ile golü buluyor ama yan hakem ofsayt bayrağını Remy için kaldırıyor ve gol geçersiz sayılıyor. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği, Gökhan Töre saha kenarına gelirken, Cyle Larin oyunda dahil olan futbolcu oluyor. Çaykur Rizespor'da oyuncu değişikliği, Godfred Donsah oyuna girerken, Erik Sabo saha kenarına gelen futbolcu oluyor. Rachid Ghezzal'ın ara pasıyla ceza sahası içerisinde topla buluşan Georges Kevin Kautu için ofsayt bayrağı kalkıyor. İsmail Köybaşı'nın Çaykur Rizespor yarı sahası sağ kanat taç çizgisine yakın bir noktada Atiba Hutchinson'a yaptığı müdahale için Abdülkadir Bitic'in faul düdüğünü çalıyor.
Beşiktaş,
Rachid Ghezzal'ın golüyle farkı üçe çıkarıyor. Çaykur Rizespor korneri sonrası gelişen Beşiktaş kontra atağında, Cyle Larin güzel bir pas ile topu Rachid Ghezzal ile buluşturuyor. Rachid Ghezzal ceza sahası yayının sağından sol ayağının içiyle mükemmel bir vuruş yapıyor ve topu kaleci Gökhan'ın uzanamayacağı köşeden ağlarla buluşturuyor. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Francisco Montero oyuna girerken, Atiba Hutchinson saha kenarına gelen isim oluyor.
Bu dakikalarda değişiklik de
Da bir Çaykur Rizespor tarafında gerçekleşiyor. Fernando Andrade oyuna girerken, Fernando Boldrin saha kenarına çıkan futbolcu oluyor. Sağ kanatta kazanılan Beşiktaş köşe vuruşunda topun başına Rachid Ghezzal geçiyor. Rachid Ghezzal'ın kullandığı köşe vuruşunda Çaykur Rizespor savunması topu rahat bir şekilde ceza sahası dışına uzaklaştırıyor. Çaykur Rizespor, İsmail Köybaşı'nın frikik golüyle skoru üç ila bire getiriyor. Hakem Abdülkadir Bitici'nin düdüğüyle karşılaşma Çaykur Rizespor'un vuruşuyla başlıyor.